Şu poşet. Gel teyze.
Şunu ver anladı ben.
Oradaki millet genelde gelip bizden alıyor. Yerinden alacaksın bir şey.
Selamun aleyküm. Yalçın abi.
Efendim kardeşim.
Vallahi canım acayip bu sabah dedim aho peyniri çekti. Bu varsa Yalçın abi de vardır.
Ye bakayım. Bak. Evet, ye bakayım şimdi bak.
Bakayım.
Bu benim bu sene yaptığım Mayıs ayı aho peynirim.
Gene alabilir miyim?
Yap bakalım, al bakayım bir tane nasıl tadı.
Tamam. Ufak verme abi. Bizde bağımlılık yapmış bu peynir. Bunda ufak verme bize.
Evet, yine vereyim kardeşim. Al bakalım.
Ha.
Şimdi günümüze eskilerimiz bu peyniri yokluklar içerisinde yaptılar. Bunu yaklaşık 2000 rakımlı Trabzon Araklı, Bahçecik, Erikli, Gavras yani Aholu dediğimiz köylülerimizin sadece tuz ve lor peynirinden, özel seçme peynirinden yapılma bir peynirdir. Bunun özelliği doyurucudur, iştah açtırır. Tamamen doğal bir peynir, yöresel bir peynirdir. Araklı'ya özgü bir peynirimizdir. Aho peynirinin adı da yani Aholu köylerimiz var. Onlardan esinlenerek yapılan bir peynir türüdür.
Araklı'dan çıkan bir peynirdir. Yani bunun şeysi, ana yeri Erikli, Gavras, Salarot yaylaları. Eskiden buralarda köylerimiz hayvancılık boldu, üretim çoktu. Bunu yaklaşık 4-5 ay yazın, özellikle Mayıs aylarında topladığımız lorlardan yapılan bir peynir türüdür. Beklenip kültürlü bir peynir. Biz bak bunları çuval işi yapıyoruz, tonaj işi yapıyoruz, imalathanemiz var yaylalarımızda yapıyoruz. Gayet de çok isteniyor, tercih ediliyor, satıyoruz. En çok İstanbul, Ankara, İzmir tarafından ama genelde yerlilerimiz yani Trabzonlar, Araklılar özellikle dışarıdan bu peynirimizi tadıp çok isteyen de oluyor. Coğrafi işareti alacağımızdan dolayı da çok mutluyuz. Biraz geç kalındı ama iyi ki de coğrafi işareti alıyoruz. Herkesi şirin Araklı'mıza bekliyoruz, Trabzon'umuza bekliyoruz, peynirimize bekliyoruz. Yani böyle doğal tatları herkesin gelip tatmasını bekliyoruz. Çok mutluluk verici bir şey. Tabii ki şu an zaten özellikle bizim Mayıs aylarımızda hayvanlarımız yaylalarımıza gidiyor. Ayın Mayıs 15'ten sonra şu an imalathanemiz var. İmalathanemizde de şu an peynirlerimizi yapıyoruz. Biz bu peyniri Mayıs, Haziran ayında yapıp yıl boyu satıyoruz. Üreticilerimize, tüketicilerimize sunuyoruz. 150-200 yıl garantisi var. Eskiden bunları köylerimiz, yani yaylalarımızın da bu mezre taraflarında elektrik yoktu, su yoktu, hiçbir şey yoktu. Bunlar şey olsun diye bunları tuzdan, peynirle yapılan bir ürün. Yaklaşık 5-6 ay bekletilip satılan bir ürün. Şimdi bizim bu peynirimizin özelliği tuz oranı biraz olduğu için yaklaşık yani bir seneye kadar bu sütlüklerde durabilir. Hiçbir şey olmaz. Sütlükte olduğu müddetçe yani 4 derecede oldu mu hiçbir sıkıntısı olmaz bu peynirin. Diğer peynirler gibi tuzsuz değildir. Tuzsuz peynirler hemen bozulabilir. Bunda öyle bir sıkıntımız yok. Yani edilebilir ama dolapta olsa yine daha iyi olur diye düşünüyoruz.
Her kahvaltıda tükettiğimiz bir peynir. Bizde bağımlılık yapmış bir peynir. Çünkü zaten Karadeniz'de olup da kahvaltısında peynir ve tereyağı bulundurmayan yoktur. Bizler de tabii ki sağ olsun esnafımızdan geliyoruz. Sabahları yiyeceğimiz kadar alıyoruz. Evimize de alıyoruz. Çünkü Türkiye'de peynir dediğimiz zaman mutlaka her yerde Aho peyniri midir diye soruyorlar. Tabii ki eskiden bugüne kadar gelmiş çok güzel tadı olan coğrafi bir patentini alabileceğimiz bir peynir.